Kök hücre uygulamaları, P R P uygulamaları, eklem içi diğer uygulamalar, egzozom uygulamaları, bunlar günümüzde çok popüler olan uygulamalar. Bunları tek başına uyguluyor muyuz? Bazı durumlarda nadiren uygulamakla birlikte daha çok faydası olduğu durumlar sportif yaralanmalar, kas yaralanmaları ve bizim artroskopi, yani belli bir tamir gerçekleştirdiğimiz menisküs yaralanmalarından sonra ya da omuzdaki kas yaralanmalarından sonra, ayak bileğindeki, dizdeki kıkırdak yaralanmalarından sonra bizim yapmış olduğumuz tamiri desteklemek amaçlı ve iyileşmeyi hızlandırmak amaçlı çok sık kullandığımız yöntemler ameliyatın da başarı şansını çok daha yükseltebilmekte. Ancak dizimizde bir menisküsümüz yırtılmışsa ya da bağımız yırtılmışsa, omuzumuzda kasımız kopmuşsa bu durumlarda bunların tek başına hiçbir anlamı ve hiçbir tedavi edici etkinliği yok. Bunları sadece ve sadece tamir sonrasında iyileşmeyi hızlandırmak için uygulamaktayız.